Yedi tane 70 katlı bina.
Yedi tane 70 katlı bina.
Dikeceklerdi liman alanına.
Dikeceklerdi liman alanına. Çıktı dayanışma, dur dedi onlara. Hukuk, sokak, mücadele o günden bu yana. Çıktı dayanışma, dur dedi onlara. Hukuk, sokak, mücadele o günden bu yana.
AVM'ler, galeriler, sergiler, bahçeler.
AVM'ler, galeriler, sergiler, bahçeler.
Olimpiyat saçmalığı, daha neler neler.
Olimpiyat saçmalığı, daha neler neler. 24 ay dediler, yalan söylediler. 13 yıl sonunda garı devrettiler.
2012 yılı 31 Ocak. Son ekspres gitti Haydarpaşa'dan. 2013 yılı 19 Haziran. Son banliyö gitti Haydarpaşa'dan.
13 yıl sonunda garı devrettiler. 24 ay dediler, yalan söylediler. 13 yıl sonunda garı devrettiler. Çıktı dayanışma, dur dedi onlara. Hukuk, sokak, mücadele o günden bu yana. Çıktı dayanışma, dur dedi onlara. Hukuk, sokak, mücadele o günden bu yana.